Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Baharın gelişini minik zarif çiçekleriyle müjdeleyen o harika bitkiyi konuşacağız bugün. Muscari, yani üzüm sümbülü. Bahçenize veya balkonunuza bir kez ektiğinizde her yıl sizi selamlamak için geri gelen zahmetsiz ve büyüleyici bir güzellik. Eğer siz de bahçenizde mor bir renk denizi yaratmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Peki nedir bu muscari? Muscari, Asparagaceae yani kuşkonmazgiller ailesinden gelen soğanlı bir bitki cinsi. Adını bazı türlerinin misk gibi kokmasından alıyor. Üzüm salkımına benzeyen minik, çan şeklindeki çiçekleriyle hemen tanınır. En yaygın rengi hepimizin bildiği o canlı mordur ama beyaz, pembe, sarı ve açık mavi tonlarında türleri de var. Dünya üzerinde yaklaşık 50 farklı türü bulunuyor ve birçoğu da bizim coğrafyamıza yani Akdeniz havzasına özgü. Gelelim en önemli konuya, muscari nasıl dikilir? İster bahçeye ister saksıya, dikimi gerçekten çok kolay. Muscari soğanlarını dikmek için en ideal zaman sonbahar aylarıdır. Yani Eylül ayından Kasım sonuna kadar. Bu, soğanların kış boyunca köklenip bahara hazırlanması için gereken süreyi onlara tanır. Toprak konusunda hiç seçici değildir. İyi drene olan, yani suyu tutmayan herhangi bir bahçe toprağında rahatlıkla yetişir. Eğer saksıya dikecekseniz, standart bir saksı toprağı işinizi görecektir. Soğanları yaklaşık 5-8 santimetre derinliğe, birbirlerinden de yine 5-8 santimetre aralıklarla dikmeniz yeterli. Sivri uçlarının yukarıya baktığından emin olun. Bahçenizde doğal bir görünüm yaratmak isterseniz, soğanları gruplar halinde, gelişigüzel bir şekilde serpiştirip düştükleri yere dikebilirsiniz. Bu, zamanla yayılıp harika bir kır bahçesi etkisi yaratacaktır. Muscari ne zaman çiçek açar diye merak ediyorsanız, genellikle ilkbaharın başından ortasına kadar, yani Mart ve Nisan aylarında çiçeklenir. Yani bazen havalar sıcak giderse Şubat sonunda bile sürpriz yapabilirler. Bu yüzden baharın en erken habercilerinden biri olarak kabul edilirler. Peki güneş ve su istekleri nasıl? Muscari tam güneşli veya yarı gölgeli alanları sever. Ne kadar çok güneş alırlarsa o kadar bol çiçek açarlar. Ancak hafif gölgeyi de tolere edebilirler. Özellikle ağaç altlarında çok güzel bir görüntü oluştururlar. Sulama konusunda ise oldukça dayanıklıdırlar. Dikimden sonra bir kez can suyu vermeniz yeterli. Sonrasında yağmurlar zaten ihtiyaçları olan nemi sağlayacaktır. Çok kurak bir kış geçirirseniz ara sıra sulayabilirsiniz. Çiçeklenme döneminde de toprağı nemli tutmak, çiçeklerin daha uzun süre taze kalmasına yardımcı olur. Şimdi de en sevdiğim kısma gelelim, çoğaltma.
Muscari, çoğaltılması en kolay soğanlı bitkilerden biridir. Kendi kendine, toprak altında minik yavru soğanlar üreterek yayılır. Birkaç yıl içinde diktiğiniz bir avuç soğan, kocaman bir koloniye dönüşebilir. Eğer bu yayılmayı kontrol etmek veya başka yerlere de dikmek isterseniz, birkaç yılda bir soğanları ayırabilirsiniz. Bunun için en doğru zaman yaz aylarıdır. Çiçekler geçip yapraklar tamamen sararıp kuruduktan sonra, yani bitki uykuya geçtiğinde, soğanları topraktan dikkatlice çıkarın. Birbirine yapışmış olan yavru soğanları nazikçe ayırın. Bu ayırdığınız soğanları hemen başka bir yere dikebilir veya sonbahara kadar serin, kuru ve karanlık bir yerde saklayabilirsiniz. Kuruyan yaprakları ve çiçek saplarını temizlemeyi unutmayın. Bu, bitkinin enerjisini gelecek yıl için soğanında biriktirmesine yardımcı olur. Kısacası, Muscari bahçenize veya saksılarınıza çok az bir bakımla yıllarca sürecek bir renk ve neşe katacak harika bir bitki. Toprağa ektiğiniz birkaç soğan, her bahar sizi daha da büyüyen mor bir dalgayla karşılayacak. Umarım bu video, Muscari yetiştirme konusunda size ilham vermiştir. Eğer sorularınız varsa, yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.